Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konuğumuz şöyle şekillerde gördüğünüz gibi Aromaks markasının Torpido parlatıcısı isminle geçen ürünü. İngilizce olarak da Torpido Polisher diyor. Böyle ürünün şişesinin arkasını çevirdiğimde de bir takım açıklamalar var. Şimdi onları okumadan önce şöyle şişe hakkında birazcık bilgi vereyim. Güzel, kaliteli duran bir başlığı var arkadaşlar. Hiç fena değil. Piyasada bulunan standartlardan farklı. Dayanımının uzun süreceğini düşünüyorum. Ürün şöyle siyah bir şişede geliyor ve beş yüz mililitrelik bir ürün. Böyle arkasına baktığımda ise neler yazıyor, ben onları size bir okumak istiyorum. Torpido parlatıcısıymış. Araçların torpido, kapı, tavan gibi aksamlarını parlatma görevinde bulunuyormuş. Koruyucu özelliği olduğundan da bahsediliyor. İçindekiler silikonmuş ve de deliyonize su. Buna hiçbir zaman dilim dönmedi arkadaşlar. Diyonize su. Şöyle göstereyim. Türk üretimi, Türk markası bir ürün. Saf International Group tarafından Türkiye'de imal edilip tüm dünyaya da pazarlandığını söylediler bana. Ürünümüz bu şekilde. Şimdi öncelikle ben ürünün pH derecesini ölçmek istiyorum. Birazcık üründen döküyorum. Herhalde bu kadar yeterli olacaktır. Ürün bu arada bildiğiniz süt renginde ve kıvamında. Şöyle batırdıktan sonra şöyle bir renk aldı. Şöyle şuradan baktığımızda ise en yakın pH yedi değil. Şöyle pH dört buçuk beş civarında çıktı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda en yakın, yani beşe daha yakın arkadaşlar. pH beş. beş beş buçuk arası. Şimdi uygulamaya geçiyorum arkadaşlar. Ürünümüzü güzelce çalkalıyoruz. Şöyle şu tarafa uygulayacağım. Bakalım nasıl bir durum söz konusu. Beze sıktım güzelce ve ürünü bu tarafa uyguluyorum. Şöyle birazcık da buralara sıkabiliriz. Ama bantımız yapışmıyor, biraz kalitesiz. Evet, silikon bazlı bir ürün arkadaşlar. Birazcık parlatacak. Evet, şöyle ayırdığımızda aradaki farkı zaten bariz bir şekilde görüyorsunuz. Böyle çok çok aşırı bir parlaklık yok ama yani genel olarak parlak sevmeyenler için çok ideal bir ürün olmayabilir ama parlak sevenler için güzel. Şöyle bir de kurulayalım. Evet, görüldüğü gibi fark var bu tarafla. Şöyle evet, hafif bir silikon kalıntısı elimize gelmekte. Parlak sevenler için ideal bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, dış plastikte de ürünü şöyle fıs fıslayıp uyguluyorum.
Ya, şurada taşırdık. O zaman bir dakika. Şöyle bir işlem yapalım daha dikkatli bir biçimde. Evet, silikonlu bir yapı var demiştim. Aradaki fark bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de su testi yapalım bakalım dayanım var mı? Hani içerisinde kullanım için olduğu için dayanım beklemiyorum ama merak ettim bir bakalım. Hidrofobi testine geçiyoruz. Şöyle bir fıs fıslayalım. Herhangi bir hidrofobi söz konusu değil arkadaşlar. Evet, hidrofobi söz konusu değil. Yani zaten dediğim gibi iç kullanım için olan bir ürün olduğu için hidrofobi beklentim yoktu. Bu konuda hayal kırıklığına uğ- uğramadım. Sadece dediğim gibi merak ettiğim için inceledim. Şöyle ürüne tekrardan baktığımızda böyle bir şişesi var. Bu şekilde. Yerli bir üretici. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.